Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Slenderman'ı Slenderman demişim aşkım. Neyse, gördüğünüz gibi bak bütün hepsi açık. E S oynuyoruz. Kabus'ta bugün Charlie'yi bitireceğiz. Charlie ama hileli bu. Yoksa geçem. Ya ben hilesiz de bitirdim de o an çekemedim. Bugün cumartesi net gelecek. Ee, da yok. Ne oluyor lan? Sakura değil. Charlie oynuyoruz. Charlie gel kankacığım. Zor kabusu alıyoruz. Ve pikselli şaka mı şeker mi? Tabii ki de köşk. Hiçbirini bilmiyoruz yoksa. Neyse. Başlayalım. Bu tam bir yavşak bak. <laughs> Hiç beni bu kadar büyük görmüş müydünüz? Peki ya buna ne demeli? Buna. Buna. Bir ara böyle oynarız. <laughs> Korktuğumda bir ne demek? Lan. De haydi. Bir dakika mı? Lan hiç gelmiyor ha. Ha. Bismillah diye başlıyoruz. Bir işe başlarken Bismillah demeyi sakın unutmayın. Yarram gel. Sikip piç. Götü bakın. Sikim. Gördünüz mü? Yarrağı. Gördünüz onu. Şerefsiz ışınlanıyor işte. Bir sik çıksa şaşırırdık. Bak ışınlanıyor. üç yüz yetmiş birden beri duruyormuş bu dünya haritası. Hele hayvan ol hayvana bak, kapıyı kıracak. Haydi lan göt. Kapıyı mı kıracaksın? Gel lan buraya. Lan buna niye basmıyorsun? Oğlum üst katta buraya niye şey ooo ettiriyorsunuz?
Gene gördük lan. Gel siktir git. Hemen koş. Lan koş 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 koş. Kabus oynanılır. Bunun kesin. Aa. Piç. Götologun çocuğu. Lan. O üste alta gitsin, ben de direkt üste fırlayacağım. Tamam Allah. Geliyor. Gelmemiş. Ürkütücü şe. Şe git duvara şe. Lan göt. Şerefsiz ya. Dört tane kod mu? He ne oldu? Abi buraya gelmezsen sevinirim. Dört tane yarrak mı? Koş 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 koş. Siktir beni. Al. Kanka penceresi Sakura yaşıyorsa sen de yaşarsın. Şimdi bir anda buradan çıkarsa boku yerik. Ulan buradan çıkmasını bekleyeceğim diyeceğim de beni yakalar. Abi abi lütfen abi. Abi suri bam bam abi. Göt dolak bam bam. Testere var mıydı?
Dur bir dua edeyim. O altı kat. Hadi. Destur diyecektim ki. Takdir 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 Allah. Aşke. Ben izleyeceğim onu mecbur. Dur, gördünüz. Koş koş alt kata koş. Kalk lan. Koş koş. Allah'tan buranın içinde tablo yok lan. Deşerdi Allah'ıma bizi. Takdir Allah. Allahu Ekber. Tamam. Evet, son iki. Allahu Ekber. Aa, şurada üstte. Ben hep oraya bakarım. Tablodan çıkar mı kar da hızlı geçek. Abi yarrağı yedik. Ananı sikeyim. Yarrağı yedik. Böyle şimdi ta. Tam bitiriyorduk. <clears throat> Ben tablodan çıktı zannettim ya. Tekrar oynasam piksel piksel olacak. Neyse, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.